Kelimelerle aranız nasıl? Mesela her istediğinizi rahatlıkla anlatabilir misiniz? Ya da her kelimeyi anlatabilir misiniz? Bir de zaman koysak hızlı olabilir misiniz? Bunu anlamanın tek bir yolu var. İşte karşınızda yepyeni ve çok eğlenceli oyunumuz Word Boom. Size çok keyifli ve bol kelimeli bir zaman sunan Word Boom oyunumuzla her yerde eğlenebileceksiniz. Hadi gelin içinde neler varmış bir bakalım. Oyunumuzda bir adet oyun tavlası, 96 adet kelime kartı, 24 adet şans kartı, 2 adet piyon, 2 adet piyon tutucu, 1 adet kum saati, 4 adet süper joker pulu, 1 adet resim defteri ve 1 adet de oyun kılavuzu karşımıza çıkıyor. Şimdi de nasıl oynayacağız ona bakalım. Diğer kelime oyunlarının aksine buradaki kelimeler elinizde patlayabilir. Nasıl mı? Önce oyun tavlamızı seriyoruz. Kelime ve şans kartlarımızı güzelce karıştırdıktan sonra yerlerine koyuyoruz. Ve 4 joker pulumuzu ikişerli olarak takımlara veriyoruz. Ve oyun başlasın. Ama durun, en önemli kural burada yasaklı kelimeler yok. Yani kum saati bitene kadar kaç kelime anlatırsanız o kadar ilerleyeceksiniz. Tabii bu o kadar kolay bir anlatım olmayacak. Çarkımızı çevirecek ve oradan çıkan anlatım şekline göre anlatacaksınız. Bir de gördüğünüz gibi çarkımızda şans bölümleri var. Eğer burası çıkarsa da yerdeki şans kartlarından çekecek ve arkasındaki görevi yapmak zorunda kalacaksınız. Yani önce çarkı çevirip sonuca göre ilerleyeceksiniz. Anlatım şekline göre de oyun zorlaşabilir. Bu anlatım şeklimize bakacak olursak. Dudak okuma anlatım şeklimizde anlatıcı asla ses çıkaramaz ve dinleyiciler onun dudağını okuyarak kelimeleri bilmeye çalışır. Çizerek anlat bölümümüzde anlatıcı verdiğimiz defterlere kelimeleri çizerek anlatmaya çalışır, yine ses çıkaramaz ve dinleyiciler de çizimlerden kelimeleri bulmaya çalışır. Sessiz sinema anlatım şeklimizde ise isminden de anlayacağınız gibi anlatıcı konuşmadan hareketlerle kelimeyi anlatmaya çalışır. Dinleyiciler de bu hareketlerden anlam çıkararak tahmin ederler. Konuşarak anlat bölümümüzde ise anlatıcı normal olarak kelimeleri konuşarak anlatır. Dinleyiciler de tahmin etmeye çalışırlar. En rahat şekil bu değil mi? Ama diğerleri de biraz göz korkutuyor olsa da çok eğlenceli. Bitti mi? Bitmedi.
Sizi oyun tablasında farklı olaylar bekliyor. Tablo üzerinde bazı karelerde sürpriz duraklar var ve bu duraklar sizi oyun içinde fena patlatabilir. Bu ileriye doğru da olabilir, geriye doğru da. Bombalara gelirseniz buradaki yönlendirme işareti kadar geriye gidersiniz. Füzelere gelirseniz de yine aynı yönlendirme işareti kadar ileriye gidersiniz. Diğer gördüğünüz 2x işaretine gelirseniz de diğer el anlatacağınız kelimenin iki katı kadar ilerlersiniz ve kum saatini de iki kere kullanabilirsiniz. Bir farklı durumumuzda bir piyonun durduğu kareye rakip piyon gelirse o karedeki piyon 3 adım geri gider. <laughs> Acımasızca ama çok keyifli. Ayrıca oyun içinde de geri düştüğünüz yerlerde de süper joker pulunu kullanabilirsiniz. Ama önce hedef belirlemelisiniz. Bu hedefi tutturursanız iki katı ilerlersiniz. Yani 5 dediyseniz 5 kelime anlatmalısınız. Ne eksik ne fazla. Az veya çok anlatırsanız ilerleyemezsiniz. Bu süper jokerleri iyi düşünerek kullanmalısınız çünkü sadece iki tane var. Aman dikkatli olun. Oyunumuz bu şekilde iki ekip arasında sıra sıra oynanarak devam eder. Evet arkadaşlar, bu şekilde eğlenceli alanlarla dolu oyun tablamızda kelimeleri anlatarak bitiş çizgisine ilk ulaşan Word Boom'un şampiyonu olur. E hadi o zaman eğlenceyi patlatalım.